Değerli takipçilerim, Rabbimin iyiliği, nuru, güzelliği, şefkati, her şey sizin üzerinizde olsun. Bugün size Kuşadası'ndan güneşli ama soğuk bir havadan sesleniyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Size Rabbimin 99 ismiyle geldim. Lütfen beni kabul ediniz. Her şeyden önce Şef Helen hanımefendi, bana bir çekim yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Yaklaşımınızdan dolayı, anlayışınızdan dolayı, teveccühünüzden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizi anlamış bulunuyorum. Yalnız dediğim gibi telefon numaralarımız birbirimize olmadığı için böyle önemli bir meselenin YouTube önünde konuşulması biliyorsunuz bana her zaman tuhaf geliyor. Şimdi sizi anladım. Hassassınız. Gerçekten bir anneye çocuklarının gösterilmesini istiyorsunuz. Ben size şöyle söylemek istiyorum. Önce insanların birbirini kandırıp böyle bir namus davası gibi bir şey var ya biliyorsunuz. Ondan dolayı şöyle söylemek istiyorum. Şimdi bunu ne siz ne ben görmedik. Hep taraflar bunu söylüyorlar. Normaldir, taraflar ayrılınca da birbirlerini suçlayabilirler. Biraz egzajere yani abartabilirler. Ama biz gerçeği hiçbir zaman görmedik. O duvarların içinde değildik. Ne oldu, ne bitti, nasıl görüştüler, nasıl yaptılar? Bunları biz bilmiyoruz. Ne siz, ne ben, ne hiç kimse. Ondan dolayı ben orasında değilim. Onu çoktan geçtim. Yani bana da yazmış takipçilerim, işte senin başına gelse ne olurdu, senin başına ne gelse ne olurdu falan diye. Şimdi benim başıma geldiği zaman zaten olayı ben bilirim nasıl olduğunu ama bu olayda ben bilmiyorum. Onun için kimseyi suçlayamam. Çünkü gözümle görmedim. Benim burada yaptığım YouTube'lar her zaman şurada gördüğüm YouTube'lar. Onun haricinde görmedim. Şimdi Şef Helen hanımefendiciğim, şöyle söyleyeyim ben size. Bu konuyu böyle benim düşündüğümü anladınız. Ben sizi anlıyorum. Çocuk konusunda hassas olabilirsiniz. Daha önce de söyledim size. Birincisi nasihat etmedim. Nasihat değil. Ben sadece sizi bir şeye davet ettim. Nasihat olamaz. Öyle bir şey olabilir mi? Siz de benim kadar bilgili, siz de benim kadar görgülüsünüz. Nasıl ben size nasihat verebilirim? Onu bir anlaşalım şimdi. Yanlış olmasın. Şimdi çocuklara gelince, bu çocukların davası kaç senedir sürüyor, kaç sene önce olmuş bu ayrılık, kaç senedir geliyor, şimdi bugüne kadar neden halledilmemiş, ben bunu düşünürüm.
Boşandıkları zaman da bir anne hiçbir nedenle ne olursa olsun çocuğunu bırakmamalı. Yani çocuk yanında bohça gibi olmalı bir annenin. Bakın nedeni ne olursa olsun benim için, anlatabiliyor muyum? Ha, zamanı görüşmelerine gelince kısaca anlatmak istiyorum düşüncelerimi tekrar çok kısa. Zaman zaman görüşmelerinde de hiçbir mahsur yok. Tabii ki mahkeme verdiği müddetçe zaten o insanlar göstermeme gibi bir şey yapamazlar. Çünkü suçlu düşerler. Bunu da söyleyeyim. Ama sizin hassas noktanız olabilir. Aynı şekilde çocuk konusunda ben de çok hassas olduğum için çocukların kameraya çıkarılmamasını, çocukların hiçbir zaman buralarda gözükmemesini tasvip eden bir insanım. Ama dediğim gibi bu davada eğer kanun bir karar vermişse o şeye uyulması gerektiğinin tarafındayım. Ama seneler geçmiş üstünden, birkaç sene herhalde geçmiş. Daha hala böyle bir çocuk davasının sürmesi bence orada bir annenin, bilmiyorum, hani evlerinde de varmış ya çok güzel odaları. Madem bu odalar duruyorsa, vardıysa neden verir insan çocuklarını? Ama bunların cevabını istemiyorum. Ben sizden başka bir cevap isteyeceğim. Çünkü bunları konuşmuş olduk. Size de hassasiyetiniz olduğunu tahmin ediyorum. Ama bunu düşünebiliyor musunuz? Hiçbir şey aramızda yokken bana bir video atmıştınız. Böyle çok kırıcı sözlerin olduğu, hakaretvari bir video atmıştınız. Oysa ben sizi hiç tanımıyordum. Hatta şaşkınlık geçirdim. Ama bunu kim için yaptınız? Şu anda da kim için bunu yapıyorsunuz? Biliyoruz kim için olduğunu. Tamam, o insanın tarafını tutabilirsiniz. O insan sizin gözünüzde çok büyük bir ilahtır. Onu da anlayabiliyorum. Ama ben sizi Allah'ın adaletine davet ediyorum bakın. Gerçekten diyorum. Neden? Şöyle söyleyeyim size. Bakın yaptıklarınıza saygı duyduğumu söyledim. Yani bazen çünkü anlaşılmıyor, ifade edemiyorum belki de söyleyeceklerimi. Neden Allah'ın adaletini? Siz o hani çok iyi dediğiniz kişi YouTube'da bakın başka yerde değil. Ne çocuklarına etmediği hakaret, ne küfür, ne kocasına, ne başkasına etmediği şey, ortaya dökmediği olay, eski yeni gelininin bile biliyorsunuz çocuğu şey olduğu zaman şeyi tutmuyordu diyen insanı tutuyorsunuz. Hani çok iyi bir insanlar bunu söylerler mi? Ben size şunu sormak istiyorum. Her şeyi bir tarafa bırakalım.
Ben hiç kimseyi göstermiyorum şu anda, değil mi? Benim bir sürü ailem ve sülalem var yani. Yalnız bir insan değilim. Siz diyorsunuz oğlum, çocuklarım, torunlarım. Siz de bir sürü bir ailesiniz. Muhakkak kardeşleriniz, doğulular büyük ailedir yani. Tamam, sizde de o kadar var. Siz de göstermiyorsunuz. Neden? Söyleyeyim ben size. Çünkü biz her şeyi gösteren bir sınırları olan insanlarız, değil mi? Öyle değil mi? Ben sizin de kimsenizi görmedim, siz de benim kimsemi görmediniz şu ana kadar. Neden? Bizim bir sınırlarımız var. Bizim de ailemizde olan bir sürü şeyler var. Siz ailenizde olan negatiflikleri gelir burada sıralar mısınız? Gelir burada onlara küfür edip onlara beddua eder misiniz? Ben ne yapar mıyım? Yapmam, değil mi? Biz de mükemmel insanlar değiliz. Neticede bizim de bir sürü şeylerimiz var. Peki bunu yapana da yani açık ortada, yani bu kapalı mı Allah'ınızın aşkına ya? Bunu yapana da diyorsunuz ki çok iyidir onlar. Onlar çok iyi. Nasıl iyi olabiliyor ya bu kadar şeyi yapan insanlar? Helen Hanımcığım, bakın ben size şöyle söyleyeyim. Gerçekten ben sizde. Neden biliyor musunuz sizin üzerinizde duruyorum ben? Sadece bizi tokuşturmak istemesinden dolayı değil. İnsanları en azından para için sömürmediğimiz için. Benim birinci YouTube'da önceliğim para için YouTube'dan milleti soyanlar. Anlatabiliyor muyum size demek istediğimi? Siz açıkça söylüyorum bakın size. Bundan daha açığı yok. Ah, Rabbim burada, ben de buradayım. Bunu yapmadığınız için ben şu anda sizin üstünüzde durdum. Yoksa bana ne? İstediğinizin çocuğunu da yaparsınız, istediğinizin karısını kocasını da yaparsınız. Beni ne ilgilendiriyor? Ben diğer YouTuber'ları da tanımam. Ben Nisan ayında Türkiye'ye geldim. YouTube'larıma baktıysanız ben Nisan ayında Türkiye'ye ayak bastım ve hemen köyde bir taş evim var. Onun yapımlarına başladım. Zaten 45 derecede işçilerle beraber zaten şirazem kaymıştı. Ondan sonra o derde düştüm. Sonra Kuşadası'nı çok beğenince de geldim, burada bir ev tuttum ve deniz kenarında denizde haşır neşir oluyorum şu anda. Yani benim kimseyi tanıma gibi bir şeyim yok. Anlatabiliyor muyum? Ben sadece buradan gördüklerimi biliyorum. Yani siz de lütfen bir taraf çok iyi, bir taraf çok kötü şeyine getirmeyin bakın. Gerçekten söylüyorum ben.
Yani böyle bir şey olamaz zaten. Ha diyorsunuz ki işte o insan çok iyi. Ondan sonra ama o insan sizin tasvip etmeyeceğiniz bir sürü şeyleri yapıyor. Nasıl iyi olabilir? Değil mi? Dediğim gibi herkesin her şeyini ortaya yayan, her türlü ağzında küfür olan, takkeyi kafasına takıp her türlü küfür yapan, her türlü hakareti yapan kişi. O iyi oluyor da bu tarafta insanlar yapmayın. Bakın daha önce de görüşmüşlükleriniz var hatta. Yani onların da bir hatırı olmalı. Ben bunca zamandan sonra bir annenin bu kadar zaman geçmiş bir kere. Ya bu yeni bir olay da değil. Yeni olsa gene de size hak vereceğim ben. Gene de diyeceğim. Aman bir şey oluyor diye. Ya bu kadar zaman geçmiş, bu kadar şey olmuş, bu kadar bir düzen kurulmuş. Tabii ki çocuklar annesine verilecek yani gösterilecek. Onu da mahkeme günü neyse onu vermek zorunda zaten. Mahkemeye gitmesine yani mahkeme verdikten sonra gider şeyle de alır. İcra yoluyla da alır çocuklarını o günü. Yanında bir görevli olur. Alır. Bu kadar basit bir mesele bu. Şimdi aslında sizin bu meseleye girişinizin de o sizin çok iyi dediğiniz kişinin muzdarip olmasından. Çünkü o genç hanım ona saydırdı. Hayatını çok iyi bildiği için bir sürü şeyi ortaya döktü. Tamam, ondan sonra ortalık karıştı. O da sizi saldı ortalığa. Bu kadar, bu kadar basit. Onun uğraştığı iki kişi vardı. Bir ben, bir de onlar. Siz bir bana yaptınız YouTube. Bir ondan sonra onlarla. Şimdi ben size demek istiyorum ki bakın ben sizi aslında eğer ki gerçekten hakaretleriniz, kötü sözleriniz olmasa gerçekten insanların para yönünü sömürmediğiniz için düzgün insan olarak görürüm. Çünkü benim de var başımda şu anda dolandırıldığım davalar. Anlatabiliyor muyum? Onun için ben böyle insanların paralarına göz koyan, insanları sömüren, yalan yere para kazanan, bakın insanların duygularını sömürerek para kazanan, yalan yere para olduğu halde yüz binlerce lira kazanarak insanları hala soymaya kalkan, insanların hala duygularından oynayan insanlara karşıyım. İnsanların aile şeylerini buralara dökenlere, ağzında küfür kafir olan, hele kadın olduğu halde yapanlara karşıyım. Ama sizde böyle bir para şeyi görmediğim için sizin üzerinizde duruyorum ben. Bana saydığınız halde duruyorum. Olabilir, dolduruşa gelmişsinizdir. Çünkü ben size karşı bir YouTube yapmadım. Beni tanımazsınız, etmezsiniz. Dedim ya ben Nisan'da geldim diye Türkiye'ye.
Yani onun için ben size şunu demek istiyorum. Siz bence gözden geçirin kimin tarafında olduğunuzu, taraf da tutmadan en azından objektif, Allah'ın sınırlarıyla sınırlandırılmış. Çünkü bakın biz karı koca arasında geçeni hiç kimse bilmez. Şeytan bile araya giremez karı kocanın. Anlatabiliyor muyum? Neden soğukluklar olmuştur? Neden dövüşler olmuştur? Neden kavgalar olmuştur? Neden ayrılıklar olmuştur bilemeyiz. Sadece bildiğimiz bir çocukluk şeyinden dolayı bir tanışıklık olması budur. Başka bir şey olamaz. Ben aldım evime de ben yaptım evime, alma. Alma. Değil mi? Almasın evine. Yani şimdi onu yaptım, bunu yaptım ama ben kabahatim bu değil. Yani onun için böyle her şeye bir bahane bulup da yaparsak o zaman her şeyin bir bahanesi vardır. Ben size bunu söylemek istiyorum. Şimdi ben size onun için sizin en azından bir para pul için duygu sömürüsü yapmadığınız için üzerinizde duruyorum. Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı lütfen bir bakın. Şimdi sizin bu kadar çoluk çocuk davası varken bu davayı ele almanızın nedeni ne olabilir? Birinin dolduruşuna geldiniz siz. Kim olduğunu da biliyoruz hepimiz. O dolduruş yüzünden önce bana sonra da onlara. Ya, bence yapmayın. Yani yapmayın derken ben size bakın akıl da değil, nasihat da değil bu. Gerçekten düşünmeniz için söylüyorum. Yani biri her türlü rezilliği yaparken çok iyi nasıl oluyor Helen Hanımcığım ya? Hani bir düşünün diye söylüyorum. Bakın ben sizinle çok samimi konuşuyorum ha. Hiçbir art niyet olmadan konuşuyorum. Çok açık konuşuyorum. Kim ne derse desin diyecekler ki bak bu kadar sıraladı da kalktı ona hanım diyor, hanımcım diyor, onu diyor, bunu diyor. Boş verin. Hiç kimsenin bir şeyi önemli değil. Ben size bunları söylemek istiyorum. Çünkü neticede bakın gerçekten ve gerçekten, gerçekten ve gerçekten sizin taraflı bir şekilde bunu yaptığınız apaçık ortada. O çünkü onlar iyi, o nasıl saydırıyorsun, onu bırak diyorsunuz yani eski hanım için söylemiyorum. O bir tane YouTuber var ya, onun için söylüyorum ben. Hani bir YouTuber var hani hep der param yok, param yok, param yok. Siz nasıl bu param yok, param yok, param yok, param yok. Keşke başka yere göndereceğinizi ona gönderseydiniz paranızı, değil mi? Param yok. Oramızı buramızı yaptıracağız. Para yok. Daha çok kazanalım. İnsanlar önce hasta hasta zannetti de o kadar gönderdi. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Hayır. Bunları da ben geçtim. Bunları da geçtim. Ama o tarafta çok iyi diyemezsiniz. Yani Bakın ben bunu size söylemek istiyorum. Lütfen ve lütfen. En azından siz YouTube'larınıza devam edebilirsiniz. Aileyi de savunabilirsiniz. Ama lütfen tasvip edilmeyecek kişileri de iyi olarak sıvamayın. Çünkü gerçekten günah. Bu tarafı da devamlı yermeyin. Neticede onlar da yapsınlar. Siz de madem ki bu işe soyunmuşsunuz, tamam gideceğiniz yere de gidersiniz. Ama bakın şimdi böyle olduğu zaman bir tarafta evli bir karı koca var, çocukları yanında olanlar. Öteki tarafta eski hanım nişanlısıdır veya arkadaşıdır. Bakın bunlar çok tehlikeli şeyler. Bunlar birbirlerine bir girerler, siz bile şaşırırsınız. Gerçekten diyorum. Bunlar hani bizim böyle buradaki gibi hani bu bunu yaptı, bunu yaptı şeyine olayına da benzemez. Bunlar birbirlerine bir dalarlar. Ondan sonra çok daha yerlere gider işler. Ondan dolayı ben size bunları söylemek istiyorum. Siz de bana, ben de senin bu şeyini yanlış görüyorum diyebilirsiniz. Ben de senin bu YouTube'larını yanlış görüyorum, bu YouTube'larını beğenmiyorum diyebilirsiniz. En doğal hakkınız. Burası açık bir platform. İsteyen istediğini yapar. Hiç kimse üstüne alınmaz. Sadece içinde küfür, sadece içinde beddua, sadece içinde kafir olmasın. Herkes söyleyebilir. Ben buna açığım zaten. Ama bir YouTube çekiyoruz, bana söyledi. Bu YouTube çekiyoruz, bana söyledi. İsmini anmam, cismini anmam. Sende her türlü herze varsa değil mi? Kime söylediğimi biliyorsunuz. Helen Hanım, size söylemiyorum bunları değil mi? Yani benim yaptığım her YouTube'da kendi üstüne çekip de orada böyle şey mi olur? Milleti kışkırtmak, milleti sayfalarıma getirip küfürler ettirmek, kafirler ettirmek. Böyle şey olabilir mi? Siz bunları tasvip ediyor musunuz? Etmeyin. Gerçekten etmeyin. Hani siz, ben sizi hani daha bakın İngiliz eşim var diyorsunuz, ben böyleyim diyorsunuz, param var, pulum var diyorsunuz. Siz bir çıkar olmadan bunlara alet olmayın gerçekten. Yani ben istemem gerçekten yanlış bir yerde durmanızı. Onun için ben size böyle bir cevap vermek istedim. Sormuşsunuz, senin bir ilgin var mı? Ben size dediğim gibi Nisan'da geldim. Hiç kimseyi tanımam. Hiçbir şekilde konuşmadım. Hiçbir bağlılığım yok. Ben sadece nacizane bu fikirleri size söylüyorum. Bundan sonra kendinize iyi bakınız. Hayırlı çekimler, iyi takipçiler. İnşallah kanalınız çok başarılı olsun. İnşallah iyi yollarda yürüyün. Ben bunlara dikkatinizi çekmek istiyorum.
Siz bilirsiniz, nasıl isterseniz öyle devam edersiniz. Sizin hayatınız, sizin seçiminiz. Size selamlar gönderiyorum bu güneşli Kuşadası'ndan. Değerli takipçilerim, bunu sizlere bugün bu vlogu çekmek istedim. Arkada hem denizi seyredin hem beni seyredin diye. Sizleri çok seviyorum. Beni huzurunuza kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'ın nuru, şefkati, bereketi, hikmeti evlerinizde olsun. Vücutlarınıza sağlık, cüzdanlarınıza para, üstünüze iyilik ve güzel, düzenli bir aile hayatı diliyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız.